Ormanlar, akarsular, şelaleler, içme suyu havzaları, meyve ve fındık bahçeleriyle donanmış Kaplandede Dağı'nın çevrelediği Düzce'nin Akçakoca ilçesindeyiz. Doğanın bütün güzelliğiyle donattığı Kaplandede Dağı bugünlerde bir çevre felaketiyle karşı karşıya. Zira Yozgat merkezde Ovabahçe Tarım Hayvancılık Enerji Üretim Sanayi Ticaret Anonim Şirketi elindeki maden arama izniyle Akçakoca'nın kapısını çaldı. Akçakoca'ya bağlı Kurukavak, Karatavuk, Küpler, Sarıyayla, Kırkarman başta olmak üzere onlarca köyü içine alan bölgeye maden arama ruhsatı verilmesi köylüler tarafından tedirginlikle karşılandı. Düzce ve Akçakoca'ya olduğu kadar İstanbul'a su taşıyan İSKİ Havzası üzerinde de ciddi tahribatlar yaratacağı endişesiyle seslerini yükselten köylüler önce Akçakoca Belediye Başkanı Fikret Albayrak'ın kapısını çaldı. Maden arama iznine köylüler kadar karşı çıkan Belediye Başkanı Fikret Albayrak, siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları ve bölge halkıyla bir araya geldi. Ortak eylem kararı alındı.
O televizyonlarda koyduğum, gördüğümüz o köylerdeki o kadınlarımızın mücadelesi en son geldi başımıza geldi yani. Döndü, dolaştı, ciddi anlamda başımıza geldi. Ne bileyim burada sadece orman olsun yine mücadele edeceğiz yani. Yani böyle bir şeye izin verilir yani. Bu bizim can damarımız burası.
Belediye Başkanı ve yurttaşlar hep birlikte bir eylem planı oluşturdu.
En önemli şey hukuki mücadele, e, toplumun bilgilendirilmesi, arkasından da son aşama havzayı hep beraber bütün Akçakoca halkıyla havzayı korumamız kardeşim. Canımızla, başımızla, her şeyimizle, yani gerekirse çadırları kurarız, nöbet tutarız. Çadırları kurarız, nöbet tutarız. Yani bunu, ben buna hazırım.
Belediye Başkanı'nın kararlı tutumu Akçakocalıların kararlılığıyla birleşince ortaya örnek alınacak bir çevre mücadelesinin ilk adımları çıktı. Biz de kameramızı, mikrofonumuzu alıp Düzce'ye gidip Akçakocalılarla buluştuk.
Türkiye'nin hemen hemen her yerinde ormanların katledildiği yerlerdeki mücadeleleri televizyonlarda izliyorduk. Gerçekten büyük bir ızdırap duyarken bir de baktık ki bizim de başımıza geldi. Akçakoca'mızın ormanlarının olduğu ve bizim Sarıyayla barajımızın e, direkt e, etkili olduğu saha içerisinde, mutlak koruma alanı olan saha içerisinde bir maden araması izni verildiğini e, resmi yazıyla öğrendik. Ve Akçakoca e, yaşam alanı olmaktan çıkar.
Bir fe- felaket olur.
Başkan Albayrak, felaketin sadece Düzce ile sınırlı kalmayacağına dikkat çekiyor.
Maden arama sahası İSKİ'nin su havzasına da giriyor. İstanbul'da ciddi bir tehlike altında. Orada yapılacak herhangi bir aramada e, Melen e, suyunu etkilenecek ve İstanbul'umuz da ciddi bir tehlike altına girecek. Hemen hukuki mücadeleye başlıyoruz. Topyekün bir e, mücadele olacak. Burada halkın her kesiminden, her kesimden insanlar çünkü bu mücadelemizi destekliyorlar.
Belediye Başkanı Fikret Albayrak'ın sözlerinin ardından Akçakoca, Kurukavak ve Küpler köylerine doğru yola çıktık. Derelerin, şelalelerin ve artık bir bitki örtüsüne dönüşmüş fındık ağaçlarının arasından Küpler köyüne ulaştık. Bizi ilk karşılayan Küpler Muhtarı Hasan Öztürk, Kaplandede Dağı ve etrafındaki kırk üç köyün madencilikten nasıl etkileneceğini anlattı.
Şu gördüğünüz tepeler Kaplandede Dağı. Bu bölgede iki bin dönüm ormanlık alana maden arama ruhsatı alınmış. Bu arama otuz üç tane kuyu açmak suretiyle yapılacaktır. Kendi aralarında dört bölgeye ayırmışlar. yüz ile üç yüz metre arasında kuyular açarak, num, açarak numune alacaklardır. Bu arama yapılacak bölgede bu bölgenin tamamının içme sularını besleyen, kaynak sularını besleyen, Akçakoca'nın su ihtiyacını gideren Sarıyayla Gölet Barajı'nın olduğu, Akçakoca'nın güneybatısında olan köylerin tamamının içme suyunun beslendiği kırk üç tane köy ve merkezin tamamının etkilendiği bir alandır. Akçakoca ilçesinde otuz otuz beş bin ton fındık üretilir. İnsanlarımız bununla geçilir. Bu bölgenin heba edilmesi akıl ve mantıkla izah edilebilecek bir durum değildir.
Küpler Muhtarı Öztürk, kurulacak madenlerin sadece Akçakocalıları değil, İstanbulluları da birinci dereceden etkileyeceğine dikkat çekiyor.
İstanbul'un su ihtiyacının yaklaşık üçte birinin karşılayan Melen bölgesinin bu havzadan kirlenerek İstanbul'u da etkileyeceğini zannediyoruz. İSKİ'ye de haber verdik. Onlar da gerekli çalışmaları yapacaklar. Sonuçta çevre, insan sağlığı, insanın geçim kaynağı, yüzyıllardır yaşadığı topraklardan sürülmesi anlamına gelen bu uygulamanın derhal ivedilikle durdurulmasını, maden arama ruhsatının iptalini gerekli yerlere bildiriyor, istiyor ve talep ediyoruz.
Muhtar tüm Akçakoca'nın sonuna kadar direneceğini söylüyor.
Akçakoca'nın nüfusu yaklaşık otuz bin civarındadır. Tamamının mücadelesiyle bu arama izninin iptal ettirileceğine canı gönülden inanıyorum. Mücadelemiz de bu yöndedir. Sonsuz, sonuna kadar da direneceğiz.
Peki köylüler ne diyor? Ulaştığımız köylerde yaşayanların tamamı fındıkla geçiniyor. Ve yine köylülerin tamamı Kaplandede Dağı'nda maden aranmasına karşı çıkıyor. Genci, yaşlısı, kadını, erkeği, kısaca tüm köylüler topraklarında maden aranmaması için ellerinden ne geliyorsa yapacaklarını söylüyor.
Madencilik e, bu köyün dağlarına yerleştiği zaman bu bizim için, bizim köylerimiz için bu köyü terk etme anlamına e, gelir. E, onun için bizim böyle bir niyetimiz yok. Böyle bir şeye de karşıyız. Şimdi aslında en büyük sorunumuz o. İçme suyumuz bizim Kaplandede Dağı dediğimiz bu dağın eteklerinden, bu dağlardan e, evlerimize su geliyor. Bugün biz içme suyumuzu e, kaybettiğimiz zaman buradaki yaşam alanımız bitmiş anlamına gelir. Bizi buraları artık terk edin telkininde olur gibi düşünüyoruz. Bugün buraya yapılacak en ufak bir işlem bu köylülerin kalbine saplanmış bir hançer gibidir. Onun için terk etmeyi düşünmüyoruz, mücadele etmeyi edeceğimizi şimdiden söyleyebilirim.
Biz bu bölgede, bu güzel doğamızda, bu köyümüzde böyle bir şeyin olmasını istemiyoruz öncelikle. Çünkü e, bu bölge su havzası olarak yani buraların belki de son kalesi. Biz köyümüzde veya bölgemizde böyle bir çalışmanın olmasını köy halkı herkes istemiyor. Geçim kaynağımız fındık, ya fındık olmayacak. Biz burada duramayacağız. Belki de bu köyümüzde de rahat duramayacağız. Geçim kaynağımız elimizden alınacak. Tam olarak ne yapacağımızı, bu konuyu nasıl engelleyeceğimizi bilmiyoruz. Ama e, bu çalışmanın köyümüze, doğaya çok büyük zararları olacağına inanıyoruz.
Ben maden aranmasını istemiyorum. Dedelerimizden, atalarımızdan kalan şeyleri zehirlemek istemiyorum. Razı değiliz ama elimizden geleni yapacağız. İlla da devlet yapacaksa yapar yani. Ama biz razı değiliz yani.
Ben Fahri Karsoğlu, Kurukavak Köyü muhtarıyım. Bu köy iki yüz yıllık bir köy. İSKİ'ye zarar verdiği bir gerçektir. İSKİ'nin de buna sahip çıkmasını istiyorum. Biz köylü olarak gerekirse tank gelse de yatacağız altına, canımız pahasına da olsa biz bu ormanları eştirmeye müsaade etmeyeceğiz.
Atalarımızdan kalan topraklarımızı kimseye teslim etmek istemiyoruz. Bizim kazancımız fındık, yapabileceğimiz de bu. Atalarımızdan, dedelerimizden kalan yerlerimizi kimseye verip karşısına geçip seyredecek hiçbir halimiz yok. Suyumuzu alacaklar, fındığımızı alacaklar, geleceğimizi alacaklar, çocuklarımızın, torunlarımızın, topraklarımızın her şeyini. O zaman bizi esir olarak bizi de alsınlar. Belki erkekleri bilemem ama kadınların yüzde yüz hiçbiri, hiçbiri çocukları bütün çevre köylerde hiç kimse razı değil.
Kesinlikle yatarız makinelerin önüne, yine vermeyiz.